Belki zaman zaman onları paylaşıyorsunuz. Aslında herkes de hakim ama belki şöyle de bir pratik fikir verebiliriz izleyenlere. Hangi rahatsızlık için hangi değişen beslenme alışkanlığı işe yaradı?
Bizim öyle otoimmün bir hastalığımız olmadığı için genel anlamda sağlıklı denebilecek bir beslenme düzeniyle çok çeşitli hastalıklarımızı alt ettik diyebiliriz. Tabii ki diyabetle başladı bu ama pek çok kişi inanmakta güçlük çekiyor ama benim göz tansiyonum vardı, glokomum. Ama doktorum göz tansiyonu damlasını bile bıraktıracak duruma geldi. Tabii ki sık sık kontrol ediyoruz. Ama bir de şunu başta da aslında eklemeliydik. Hiçbir ilacımızı doktor demeden bırakmadık. Yani biz bütün ilaçlarımızı evet bıraktık, kurtulduk ama hepsi doktorlar söyledikten sonra oldu. En sonunda benim göz damlamı da doktorum artık bunu kullanmasan da olur dedi. Yani bunun bu kadar etkili olabileceğini beslenmenin giderek gördük, okudukça görüyoruz zaten. İnsan vücudu hayran olacak mükemmel bir makine ve kendi kendini onarma potansiyeline sahip. Yeter ki biz ona iyi bakalım, doğru girdileri sağlayalım.
Bunu biraz da aslında şu yüzden sordum. Milyonlarca insan izliyor, deneyimlerinizden ilham alıyor ve aslında sağlığı yaygınlaştırıyorsunuz. Bu çok değerli bir şey. Fakat bu yayın itibariyle haberdar olduklarını varsayalım izleyenlerimizin Sağlıklı Yaşıyoruz'dan. Yarın sabahtan itibaren kendilerine bir iyilik yapmak için neyi farklı yapsınlar hayatlarında?
Ben her gün 12 adet ilaç içiyordum. Ve bunu 12 yıl boyunca da içtim. Yani 50 binden fazla sadece benim içtiğim ilaçlar. Nurçin'in içtikleri hariç. Şimdi ben ne zaman ki 2011'in Ağustos ayında beslenmemi düzelttim. 3 ay sonra hastaneye gidip kan tahlilleri yaptırdığımda bütün değerlerim ilk defa hayatımda ilk kez hepsi şey çıktı. Böyle hiç koyu renk olmadan referans aralıkları içerisinde çıktı. Ne H harfi yoktu, I yoktu, love yoktu. Yani hepsi istenilen o referans aralıkları içine gelmişti. Şimdi ilk 3 ayın sonunda mesela doktorum diyabet ilaçlarını kesmeye başladı. 7'den 2'ye indirdi. Sonra ürtikerim Ürtikerim vardı ki kronik ürtiker bana ömür boyu 2 adet işte antihistaminik içiyordum. Ona rağmen arada sırada gidip hastanede iğne yaptırmak zorunda kalıyordum.
Biz sizinle oradan da tanışıyoruz o zaman. Gerçekten bir paket halinde bir arkadaşa değil tamamen benim halimi anlatıyorsunuz şu an.
Yani ürtiker o kadar önemliydi ki benim yaşamımda böyle belirli periyotlarda o iğne olduktan sonra zaten kortizonlu bir iğne, o <laughs> ürtikeri olanlar onu çok iyi bilir. Ondan sonra belirli bir süre rahatlıyorsunuz. 1-2 ay olmuyor ama 2 ayın sonunda bir anda yine bir rahatladım dediğiniz anda patlayıveriyordu, çıkıyordu ortaya. Şimdi dedik ki ya o antihistaminiklerden birini kaldıralım önce. Bir bakalım ne olacak. Kaldırdık, bir şey olmadı. Sonra ikinciyi de kestik. O 3 aydan sonra ama. Ondan sonra yine olmadı. Bana onu yazan doktorum, yani ürtiker teşhisini koyan doktorum bütün tetkikleri yapmıştı ve dedi ki sen ömür boyu, yaşam boyunca bu ürtiker ilaçlarını içeceksin. Şimdi ürtiker ilacı ben 12 senedir, tabii 12 seneye geçtik hatta şu anda, 12 senedir ürtiker ilacı içmiyorum. Diyabet doktorum, babam genetik dedi, diyabet genetik, sende de işte diyabet var artık, hani dua et insüline başlamadın, her gün 7 diyabet ilacı içiyordum. Ben 12 yıldır diyabet ilacı da içmiyorum. Yani o genetik denen, yaşam boyu devam edecek olan hepsi aynı beslenme modeli içerisinde düzeldi. Hani bunu çeşitli hastalıklar,
Yani çeşitli hastalıklar, bütün bu sağlıklı beslenme diyerek genel anlamda diyelim.
sağlıklı beslenme adına ve tabii yaşam tarzı değişikliği. Ben eskiden 100 metre zor yürürken işte yürümeye başladım. Spor yapmaya başladım. Uykumu düzeltmeye çalıştım. Yani ve bütün bunlar hepsi bir kısır döngü var orada.
Aynen öyle.
İnsan kilolu olduğu zaman yürüyemiyorsunuz. Yürüyemediğiniz için kilo devam ediyor. Ama kiloyu hafif vermeye başladığınızda yürüyebilmeye başlıyorsunuz. Yürüdükçe kilonuzu daha kolay veriyorsunuz. O kısır döngüyü kırınca zaten sistem oturmaya başlıyor.
Yine de mesela bahsettiğiniz gibi yani soframızda şu artık yok dediğiniz.
Şimdi tabii onu gelelim, nasıl bir düzenleme?
Tabii. Şimdi birincisi ekmek yok. Hiçbir şekilde bizim soframızda ekmek artık yok. Yani buğday, yulaf, arpa, yani gluten içeren hiçbir tahılın ekmeği yok.
Tam buğday, tahılın ekmeği yok.
Ama arada sırada, çok arada sırada kaçamak adı altında, kaçamak demek koşuluyla badem ekmeği veya kara buğday ekmeği, ama bir dilimi geçmeyecek kadar. Abartmadan hiçbir şekilde, hani böyle yarım ekmek arasına bir şey rutine almadan, bir de bunlar yok.
Rutine almadan.
Mesela bizim otoimmün hastalığımız olmadığı için Çok arada sırada peynir yiyebiliyoruz. Keçi veya koyun peyniri. Şimdi
İstersen ben bir kahvaltıda neler var onu özetleyeyim.
neler var?
Herkese daha iyi bir fikir verir.
Peki.
Şimdi neleri çıkardık söyledik. Neler var? Bir kere mutlaka bizim evet,
Çünkü en çok o gelecek. Onu yeme, bunu yeme, ne yiyeceğiz diyecekler.
evet.
Ne yiyoruz?
Ne yiyoruz?
Onu anlatalım.
Şimdi her gün aşağı yukarı bu işte 2011 yılından beri her gün her sabah 2 yumurta yiyoruz. Biz şimdi aslında kahvaltı demek istemiyorum. Hani kahvaltı günün en önemli öğünüdür, mutlaka yapılması gereklidir fikri de araştırmalarca çürütüldü. Yani mümkün olduğunca hatta geç saatte bir ilk öğün yapılması. Bunu kahvaltı sevenler kahvaltı şeklinde de yapabilir. Ama kahvaltı sevmeyenler var mesela, ilk öğününü günün öğle yemeği şeklinde de yapabilirler. İlk öğün diyelim ama biz kahvaltı tercih ettiğimiz için kaçta olursa olsun ilk öğünümüzü kahvaltı şeklinde yapıyoruz. 2 yumurta içeriyor. Yumurtadan bıkmamak için bunu çeşitli biçimlerde yemeye çalışıyoruz her gün. Her gün haşlanmış yumurta yemiyoruz tabii ki. Omlet olabiliyor, işte yağda yumurta olabiliyor vesaire. Bunun gibi ama mutlaka evet iki yumurta oluyor.
Muzlu tava keki yapıyoruz. O da çok güzel mesela.
Şimdi 2 yumurtanın yanına bolca da mevsim sebzesi oluyor. Yani nedir şimdi sabah kahvaltıda yediğimiz sebzeler bu mevsimde? Kış aylarındayız. Turp mesela, çeşitli turplar yiyoruz. Alabaş yiyoruz, karpuz turbu yiyoruz, çeşitli havuçlar yiyoruz. Mor havuç yiyoruz, daha böyle kırmızımsı bir havuç var buluyoruz. Normal havuç yiyoruz. Ve ayrıca bol miktarda yeşil yapraklı sebzelerden biz bunu hani tek tek yemek zor oluyor diye salata şeklinde yapıyoruz bunu yeşillikleri.
Yeşillikleri.
İçinde 5-6 çeşit yeşillik oluyor.
Neler var onları da sahip.
Roka mutlaka olmazsa olmazı bu sabah yeşil salatanın olmazsa olmazı.
Kükürtlü çünkü roka.
Roka, maydanoz, dereotu, kuzu kulağı mutlaka, nane. Bunun yanında bolca zeytin yiyoruz. Nasıl zeytin işte severlerse herkes yiyebilir.
Siyah zeytin, orada yeşil zeytinde limon tuzu olmamasına dikkat ediyoruz.
Evet, limon tuzu olmayan, kullanılmadan yapılmış yeşil zeytini evet tercih ediyoruz.
Yani zeytini tercih ediyoruz veya siyah zeytin. Onu bulamazsak siyah zeytin.
Siyah zeytinin de tabii doğalını, yani o böyle hepsi aynı renk olmayan çekirdekleri bir siyah zeytin hani biz bulabiliyoruz.
Çekirdeği kahverengi olacak onun da.
Ona göre sonra sonra buluyoruz.
Tadına bakıp <laughs>
Tadına bakıyoruz, çekirdeğine bakıyoruz vesaire. Bolcana zeytin içeriyor. Ve rutinimizde bu kahvaltı ve kahvaltının sonunda bir adet mevsim meyvesi, bir porsiyon mevsim meyvesi yiyoruz. Hemen kahvaltının
Siz kahvaltıdan
onun da
sonunda yiyoruz.
sonra yiyorsunuz.
glisemik indeksi düşükte. Evet, kahvaltının hemen sonunda.
Kahvaltıdan hemen bitiminde, sonunda, yani masadan kalkmadan meyvemizi de yiyerek kalkıyoruz. Tabii ki yüksek glisemik indeksi meyveler yememeye çalışıyoruz. Bizim geçmişimizde diyabet olduğu için.
Ama mesela şu sıralar, şu mevsimde narenciye var. Okan greyfurt çok seviyor. Ben bazen greyfurt ama ben her zaman narenciye olmasa da elma olabiliyor, armut olabiliyor gibi.
Bir de narenciye sana şeyden histamin
Şimdi histamin intoleransı nedeniyle hani narenciye çok fazla biraz aşırıya gitmemeye çalışıyorum gibi. Neyse bu şekilde de bir meyve oluyor. Şimdi bu kahvaltıya bazen rutinde yok ama bazen keçi veya koyun peyniri ekleyebiliyoruz. Az miktar. O da bizim otoimmün bir hastalığımız olmadığı için.
olsaydı onu da koymazdım.
Ama tabii rutinde de ama bu tip şeyleri sonuçta süt ürünleri inflamatuar olduğu söyleniyor. Gluten sağlıklı sağlıksız herkesin bağırsağına zarar verdiği söyleniyor. Dolayısıyla mesela bazen bizim doktorlarımıza soruyorlar, çok çok sağlıklıyız, hiçbir hastalığımız yok, gene de bunları yemeyeceğiz mi? Bunun cevabını bizim referans aldığımız doktorlar şöyle veriyor. Sağlıklıysanız, hiçbir hastalığınız yoksa bile bunları rutininizde almayın. Yani hiçbir şekilde rutininizde gluten içeren işte ekmek, simit vesaire gibi şeyler olmasın. Sizin hiçbir hastalığınız yoksa 40 yılda bir, senede birkaç sefer rastlamışsınız, vazgeçilmez bir şey. Hani hiçbir hastalığınız yoksa hadi biraz onu tolere edebiliriz. Ama rutinde bunlar herkese zarar veriyor. Onun için rutininize almayın diyorlar. İşte böyle bir kahvaltı. Bazen biz bu yeterince istediğimiz gibi bir zeytin yoksa böyle 2 yemek kaşığı ölçeğinde, yani 20 mililitre yapıyor. Küçük şat bardaklarımız var. Onunla zeytinyağı içiyoruz.
Zeytinyağı içiyoruz. Ama her
Bu neden önemli?
O da
zeytinyağı, kusursuz bir zeytinyağı.
evet, ilaç özelliğinde kusursuz bir zeytinyağı içiyoruz.
Onu belirteyim.
Onu kahvaltı.
Şöyle sorsam, hani zeytinin yerine mi yoksa onu zeytinyağını ilaç niyetine içmek belli rahatsızlıklara karşı da önlem mi?
Öyle söyleniyor. Şimdi o kadar çok mesela çok yenilerde bir araştırma okudum. Dünyada artık bu zeytinyağı bambaşka bir yere konmaya başladı yararları nedeniyle. Mümkün olduğunca hani içmeye çalışıyoruz ama bazen o kadar güzel bir zeytin oluyor ki çok fazla zeytin yediğimiz için hadi bu zeytinyağını da bugün içmeyelim diyebiliyoruz.
Zeytinyağı içtiğimiz zaman böyle ilk sıkım zeytinyağından 60 adet zeytin yemiş gibi oluyoruz. Şimdi bunun farkı onun içerisinde, yani zeytin yemekle zeytinyağı arasındaki fark, zeytinin çekirdekleri de zeytinyağı yapılırken ezildiği için onun içerisinde tam ne o denen bir,
Oleuropein denilen bir güzellik iksiri, gençlik iksiri, sağlık iksiri denilen bir madde var. O da zeytinyağına geçmiş oluyor.
onu da almış oluyoruz. Zeytin yemenin avantajı da lifleri almış oluyoruz. Dolayısıyla şat bile içsek 7-8 tane, 10 tane zeytin yiyoruz ama şat içmediğimiz zaman bu kez 30'dan aşağı 25, 20 üzeri zeytin yiyoruz kahvaltımızda.
Evet.
Ama tekrar şey belirteyim, yeşil zeytin, siyah zeytine daha çok ağırlık veriyoruz. Yeşil zeytinin limon tuzu olmayanını bulursak kahvaltımıza ekliyoruz.
Limon tuzu.
Şimdi biraz önce Nurçin'in anlattığı o yediklerimizde biz ne yemiyoruzu da hemen oradan bir özetleyelim. Bir, işlenmiş gıda bizim kahvaltımızda, soframızda hiçbir şekilde yok. İki, şeker ve şekerli ürünler bizim soframızda yok. Un ve unlu mamuller bizim soframızda yok. Yok, poğaçalar, simitler, bilmem, o tür <laughs> mamuller yok. Mevsiminde olmayan meyve veya sebzeler bizim beslenmemizde yok.
Bir de şehirde yaşayan insanın şöyle bir sorunu var galiba. Birincisi çok sınanıyor. Çünkü çok fazla çeldirici var. Bir rutini değişebiliyor. Dışarı çıktığınızda işte yemekler, davetler. Bir ikincisi de bir markete gittiğinde artık öyle bir haldeyiz ki hangisi ne? Yani bize sunulan hangi ürün gerçekten iyi mi, gerçekten doğal mı, mevsimi mi değil mi? Gençler bunu da bilmiyor şimdi. Kafası bu kadar karışık olanlara pratik olarak ne önerirsiniz?
Evet. Şimdi ben öncelikle biz işte bu gençlerin bu mevsim sebze ve meyvelerini bilmediğini fark edince bunu her ay yıllardır o ayın sebzelerini, meyvelerini ayın birinci günü paylaşıyoruz.
Birinci günü
Ama marketten alışveriş yapılacaksa mutlak surette örneğin bakliyat, biz hani bakliyatı da artık üreticisinden almaya başladık, marketten almıyoruz ama mesela almak durumundalar. Mutlak surette etiketlerini çok iyi okumalarını öneriyorum ben. Yani menşei neresi? Bu mesela ithal gelen bir takım bakliyat ürünleri var marketlerde. İthal gelirken dayanması için bunlar işte ilaçlanıyor vesaire, işte böceklenmesin diye filan bunlar evet söyleniyor.
deniyor.
Bunları istemiyoruz tabii. Onun için mümkün olduğunca biz yerel, Türkiye'de yetişmiş yiyecekleri almak istiyoruz. Sebze meyveye gelince de ben mesela ne yapıyorum? Hani bu konfor alanımdan çıktığım zaman bazen işte İstanbul'a gidiyoruz, kalıyoruz. Eğer mecbursam marketten bir şeyler almaya mutlaka bakıyorum. İyi tarım ürünleri seçmeye çalışıyorum. Hani konvansiyonel olarak üretilmiş şeyleri pek almamaya çalışıyorum. Çünkü onlar bol miktarda Pestisit içeriyorlar. Ama mesela çok emin değilsem, hani aşama aşama bunun şeyi var. Karbonatlı suda bekletmek sebze ve meyveleri bir ölçüde pestisitleri azaltabiliyor.
Soframızda bazı alışkanlıkları değiştirdik ama hayatımızda, evimizde, günlük kullandığımız ürünlerde de aslında bir sürü şeye maruz kalıyoruz. Bilerek ya da bilmeyerek.
Evet.
Siz bunlarda nasıl bir değişikliğe gittiniz?
Evet. Bunlarda da tabii ki zamanla oluyor bu. Yani birdenbire hani başladık her şey bitti değil. Zamanla bunları da yavaş yavaş değiştirmeye başladık. Evet, çok fazla kimyasal içeriyor bu çok fazla kimyasala maruz kalıyoruz. Yani bugün hesaplıyorlar, eskiden olmayan işte bilmem kaç bin kimyasal bir şekilde maruzuz bunlara çeşitli biçimlerde. Biz kendi kontrol edebildiklerimizle ne yapıyoruz? Bir kere kişisel bakım kimyasallarına girelim. Ben kimyasal içeren ürünler kullanmıyorum. İşte evde doğal sabun kullanıyoruz diyelim.
Bütün yani deterjan şeyleri kaldırdık. Yani
Deterjanları tamamen kaldırdık.
Yerine ne geldi?
Yerine şimdi önceleri sabun rendeleyerek işte yaptığımız böyle boraks ekleyerek falan bir kendi şeyimiz vardı, karışımımız. Fakat şimdi bu etiborun Türkiye'de üretilen bu petrol türevleri içermeyen bor içeren ürünlerini kullanmaya başladık birkaç senedir. Onların önceleri bulaşık ürünleri yoktu. Biz ne yapıyorduk? İşte zeytinyağlı Arap sabunu kullanıyorduk. Onu sulandırarak elde yıkamalarda vesaire.
bulaşık deterjanı yapıyorduk kendimiz böyle yine.
Şimdi gene kendimiz yapıyorduk işte boraks, karbonat vesaire içeren limon böyle şeyler ama şimdi bu daha içeriği nispeten temiz ürünlere ulaşılabiliyor. Herkesin bunları hazırlayacak kadar da vakti olmayabilir. Onun için mümkün olduğunca temiz içeriklerine bunların var şimdi artık. O tip ürünlerden işte kullanmaya gayret ediyoruz. Çok kirli havada kalmamaya çalışıyoruz. Biz şükür ki temiz bir çevrede, havası temiz bir yerde yaşıyoruz.
En son değişen yaşamımızda yani Nurçin'in saç boyası oldu.
Evet. Evet.
Nurçin'in saçını ben boyuyorum şimdi. Kına, amla, kasya ve indigo diye böyle tamamen doğal bitki tozlarının karışımından işte böyle bir renk, değişik renkler de elde edebiliyorsunuz.
Doğal bitki tozlarıyla, karışımlarıyla.
Bir daha sayalım mı?
Ama işte Kına,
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 amla, kasya ve indigo. Bunu hepsini getiren böyle firmalar var. Bunlar ithal ediliyor tabii, bu bitkiler Türkiye'de olmadığı için. O ithal edenlerin böyle işte renk formülleri vesaire de oluyor. Bunlar tamamen bitki tozu, hatta organik ithal olduğu için hani temiz olduğuna emin olmamızdan gerekiyor. O da organik ürünler. Şimdi karbonat şöyle. Karbonatı işte karbonat aslında benim için önemli bir madde ama ne açıdan önemli? Gıda olarak değil, temizlikte kullanma açısından önemli. İşte bu sebze meyve yıkarken önemli. Bir de tabii arada kaçamaklarda kabartma tozu kullanmadığımız için hani karbonat orada kullanıyoruz kabartıcı olarak. Ama onun dışında hani böyle karbonatlı su falan içme alışkanlığımız yok bizim hani o açıdan.
ama biz alkali iyonize,
Ama bizim tabii alkali iyonize su cihazı olduğu için evimizde hani oradan aldığımız alkali iyonize suyu içiyoruz. Bunun için ayrıca bir karbonatlı su içmemize belki de gerek kalmıyor.
yani pH düzeyini kendimiz ayarlayarak istediğimiz pH'ta su içebiliyoruz.
Biz o yüzden işte bu alışveriş yapabildiğimiz firmaların katıldığı kampanyamız oluyor. Her ayın 20'siyle sonu arasında Sağlıklı Yaşıyoruz takipçilerine indirim yapıyorlar. Böyle temiz gıda üreticileri, özellikle üretici olmalarına dikkat ediyoruz. Yani üretici ile tüketiciyi aracısız buluşsunlar Sağlıklı Yaşıyoruz platformunda diye. Gerçi orada yanlış söyledim. Bizim satışla veya platformda satış yapılmıyor.
Biz buluşturuyoruz.
Takipçiler buluşturuyoruz.
Yani
Takipçiler onların kendi sitelerinden alışverişlerini yapabiliyorlar. Hani.
şunu da ekleyeyim. O firmalar hepsi Türkiye'de Sağlıklı Yaşıyoruz takipçilerinden başkasına bize verdiği fiyatlardan daha ucuza vermeyeceklerini baştan taahhüt ediyorlar.
Ben gayet yakından takip edip alışverişimi de oradan yaptığım için bütün izleyenlere de tavsiye ediyorum bunu.
Yani sağlıklı yaşıyoruz diyor ki en ucuz ürünü o firmadan bizim sayfamız üzerinden alıyor. Çünkü niye? Biz herhangi bir komisyon almıyoruz orada. Aracıyla tüketici buluşturuyoruz. Ayrıca %2 de KDV hariç Türk Eğitim Vakfı'na bağışta bulunuyor firmalar.
Evet.
Harikasınız. Biz genelde biliyorsunuz hayat çok zor olduğunda hep böyle bir pratik formül isteriz, yöntem isteriz. O yüzden biliyorum cevabı çok derin ve çeşitlidir ama ben böyle bir yine de hadi yeni başlayanlara rehber olsun diye soracağım. Yaşlanmayı geciktiren bildiğiniz en etkili 3 formül.
Hemen.
Şimdi bu kitabı öneriyorum. Sağlıklı Yaşamın Yeni Kuralları. Bu Dr. Frank Lipman ve Daniel Claro'nun kitabı. Dr. Frank Lipman Amerika'da ünlülerin, işte New York'ta muayenehanesi var, ünlülerin doktoru olarak biliniyor ve özellikle orada da biliyorsunuz bu uzun yaşam konusunda çok fazla ilgi var işte. Bu kitapta okuduğunuz zaman aslında görüyorsunuz ki biz bu kitabı okuduktan sonra gördük ki zaten burada tarif edilen sağlıklı yaşam alışkanlıklarının neredeyse tamamını kazanmışız. Bir iki ekleme bu kitaptan sonra yaptık hayatımıza.
Yaptık.
Burada sauna öneriliyordu, infrared sauna. Biz evet, infrared sauna aldık.
Bir tane evi ondan aldık.
Hani evimizde yer olduğu için şey oldu.
Bir de yoga sandalyesi.
Bir de yoga sandalyesi aldık. Çünkü başı aşağı yatmak, ama o da gerekli değil. Hani Frank Lipman yatakta yatarken başınızı aşağı doğru
Uzatabilirsiniz de diyor.
sarkıtabilirsiniz diyor, böyle ters başın aşağıda olacak şekilde. Onun dışında burada tarif edilenler, bir kere işte bu beslenme şeklini aynen böyle tarif ediyor. Sağlıklı beslenme.
Bizim bu biraz önce anlattıklarımız.
Evet.
Şu an hiç farklı bir şey yok orada da.
Farklı bir şey yok beslenme.
Uyku.
Çok önemli diyor. Yani uyku sırasında, çünkü hani başladı bir makine bunu ne zaman yapıyor? Uyku sırasında yapıyor. Onun için kaliteli bir uyku önemli. Sonra düzenli egzersiz mutlaka bu tarif ediyor. Yani egzersizi düzenli olarak hareket etmek öneriliyor. Yani hatta bazı doktorlar benim okuduklarımda diyorlar ki sedanter, yani hareketsiz bir yaşam sigaradan bile daha zararlı. O kadar zararlı.
Yok, sigara sağlığa zararlıdır de şimdi önce de.
Tabii. Yani bile daha zararlı. Yani o kadar zararlı görüyorlar bu hareketsiz yaşamı. Bu şey. Ondan sonra tabii ki stres yönetimi önemli. Ve insanın sosyal bir varlık olduğu için sosyal ilişkileri, sağlıklı sosyal ilişkiler kurabilmek ve stresi yönetebilmek. Bakın, stresten uzak kalmak demiyorum. Ben psikoloğum, onu özellikle o şekilde belirttim. Stresi yönetmek gerekiyor.